Selamlar, pazar gününden arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ee, battaniyeyi giydim çıktım. <laughs> Ya hava serin. Bunu giymesem de olurdu aslında ama hani giyeyim dedim. Bir açıklaması yok yani. Giyeyim dedim. Arkadaşlar şöyle Kemal motoruyla geliyor. Ben motoruna binemiyorum. O da motoruna binmek istedi. Ben motorumla geçeyim, sen arabayla geç dedi. Saçlarımı birazcık kısalttım. Bilmem fark ediliyor mu? Birazcık kısalttım yani. Uçlarından aldım biraz. Kemal beni bekliyor da çıkalım. Buradan nasıl çıkacağız? Şöyle çıkalım. Kemal önde. Ben de arkasındayım. Ceylin duşa girdi, ben gelmeyeceğim dedi. Zaten o dün e, kurs çıkışı arkadaşlarıyla oturdu bir yerde. Bu da durmuyor ya. Oturdu bir yerlerde biraz. Dün de hava serindi aynı bugünkü gibi. Biraz üşütmüş. Boğazım acıyor diyor. Hemen ilaç içti. Umarım yarına bir şey kalmaz. Duşa da girdi. Duşa da gel gelseydi yani bu halde daha da beter olurdu. O yüzden gelmedi. O, o evde, o evde arkadaşlar biz de Kemal'le çıktık bakalım. Dolabı soracak olursanız hala fişi çekik şekilde bekliyor. Bu akşam takalım diyor Kemal. Servis aradı bugün. Ee, şey fanı sipariş verdim demiş. Hani yarın bana ona göre haber ver demiş. Bakalım. Düzelirse düzelecek, yoksa fan motoru değişecek arkadaşlar. Böyle yağmur bir yağıyor bir yağmıyor. Şapka da aldım aslında şöyle. İçimde de sadece şey var. Ee, sweat var. Fermuarlı sweatim var. Yağmur yağmaz inşallah. Güneş gözlüğü de almadım ben. Kemal'e bakın. Yağmur yağıyor. Atıyor vallahi. Bir balık alsak mı diye düşünüyorum. Balık mı yapsak? Dün kavrulmuş kıyma vardı ya arkadaşlar. Ondan böyle iki tane de patlıcanım vardı. Çürümeden dedim ki patlıcanları kızarttım. Aynı musakka gibi. Şey de kızarttım. Patates de kızarttım. Patatesli, patlıcanlı, kıymalı bir yemek yaptım. Ama az oldu tabii ki iki patlıcandan. Dün onu yedik bitti. Bugün yine kavrulmuş kıymam var ama hani kıyma kıyma, önceki gün et, ondan önceki gün ondan önceki gün ne köfte, hep böyle hep böyle şu şeyler yediğim için hiç canım istemiyor, hiç canım çekmiyor yani. O yüzden böyle bir balık yiyesim var. Böyle, aslında hani balıktan ziyade böyle yeşil bir şey, yeşillik yemek istiyorum. Böyle ekşi ekşi roka yemek istiyorum. Turp yemek istiyorum. Böyle hani o tür şeyler yemek istiyorum. Bilmiyorum, bakalım çarşı tarafına gidersek belki balık alırız.
Yoksa da bilmiyorum ne yaparız.
Seni özledim, bir minik tuttu sözleri.
Yağmur yağıyor oğlum.
Yazdı tam kalbin üstüne. Sar beni sar sana göstereyim. Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Caddede dur, nasıl unutur ya. Konuş otur, eller avutur ya. Yerinde dur, o seni bulur ya. Unutur.
Normalde buralarda yer bulmak mümkün olmuyor hafta sonu. Ama hava serin ve yağmurlu ya. Hemen nasıl bulduk? Şapkamı da taktım.
Değil mi?
Olacak mı öyle?
Olur olur.
Evet, karşıya mı geçelim?
Nasıl bakalım?
Çok güzel.
Dedim mi kapıyı?
Hı hı.
Çektin mi beni yolda?
Ha, önümde geçtin ya, çektim.
Peki.
Kemal ne kadar güzel su. Değil mi? Bakamıyorum.
Hı? Ayakları hiç kaymıyor ha. Gördün mü? Normalde.
Palet işte. Palet bunlardan esinlenmiş. Bunlar burada nerede yaşıyor ya? Kemal?
Bilmiyorum ki.
Şunlara bak.
Manya'ya getirecektik buraya, biliyor musun?
Ha, deli olurdu. Tabii o da kendini temizliyor. Çok güzel ya. Ha, bak dalga yaptı. Bak bak. Çıkmaya çalışıyordu. Dalgayla beraber nasıl çıktı?
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Aslında bayağı oluyor. Geldik, şöyle biraz dinlendik. Bayağı uçtan uca yürüyünce biraz yorulduk. Dün de çıkmadım ben. Hareketsiz kalıp birden yürüyünce de biraz yoruyor. Sonra eve geldik. Ne yaptık? Kıymalı makarna. <laughs> Makarna arkadaşlar. Kıymalı makarna yaptık. Sofrada yemeği yerken Kemal diyor ki ben de içimden düşünmüşüm. Kemal de içinden düşünmüş. Eve geldik, diyor ki niye balık alıp yapmadık? Dedim aklıma geldi ama çarşıya doğru gitmemiz gerekiyordu balık almak için de. Neyse, bu hafta da böyle olsun arkadaşlarım. Bol bol. Yani şöyle iki haftalık herhalde et şeyimizi, e, ne derler? Stoğumuzu üç dört günde bitirmiş bulunuyoruz. <laughs> Gerçekten. Yani bu sağlık açısından da iyi bir şey değil. Saçıma bakın. Yani aslında şu kadar falan kestim biliyor musunuz? Şu kadar kestim yani. Ama öyle çok kısalmış görünmüyor. Ben geçen sene de böyle yapmıştım. Böyle ufak ufak başladım. Sonra buraya kadar kesmiştim, hatırlarsınız. Bu boyu da seviyorum açıkçası. Güzel. Ben kesiyorum, arkamı sonra düzelttiriyorum. Çünkü bu şimdi şöyle kesiyorum kızlar. Buradan alıp kesiyorum. İster istemez böyle arkaya attığım zaman şu arka kısımlarda şöyle birazcık verevlik oluyor. O verevliği de ya Kemal'e ya Ceylin'e düzelttiriyorum arkadan. Ya makineyle ya makasla, artık hangisi işlerine geliyorsa. Bugün Ceylin'e düzelttirdim. Makasla düzeltti. İyi oldu. Bir toparlandı şöyle. Şimdi mutfağı toparlayacağım. Bulaşıklarımı makineye yerleştireceğim. Sonra da bir de çay koyacağım. Çay için biraz erken ama yavaş yavaş kaynasın ağır ağır. Sonra valla şey yapalım. Yani sabahtan beri Kemal diyor ki hadi takalım, hadi takalım dolabın fişine. Takalım. Yani bu saate kadar ben de zor bekledim. O hale çok, o daha çok zor bekledi. O yüzden bir takalım bakalım ne olacaksa da olacak artık yarın. Düzelmediyse yarın artık motoru değişecek arkadaşlarım. Bugün sahilden story attım. Ben ne zaman sahilden story atsam <laughs> Ankara'daki arkadaşımız, Van'dan arkadaşımız daha doğrusu Mehtap. Onlar Ankara'dalar şimdi. Eşi subaylık okulunda. Kendisinde tayin oraya çıktı. Onlar oradalar. Kemal de Ankara'yı çok istemişti ama olmadı işte şansımıza. Ee, o yüzden şey yapıyor hani, iyi ki gelmediniz buraya. Bak, iyi, iyi ki gelmediniz. Bak ne güzel denizli yerdesiniz. Biz de işte onlar da seneye tayin çıkacak onların da. İnşallah biz de böyle denizli bir yere gideriz. Kıskanıyorum seni her gördüğümde. Her deniz storiesi attığında mutlaka bir cevap yazar. Mehtap. İnşallah onların da kalbine gönlüne göre bir yer olur arkadaşlarım. Valla bana soruyorsanız eğer hani Ankara mı yoksa denizli bir yer mi? Tabii ki memleket ister. Kim istemez memleketini ama Doğru söylüyor yani bir açıdan da. Orada olsaydık da hafta sonu yapabileceğimiz aktivitemiz bir, bir hafta işte bir cumartesi atıyorum akrabalarına görüşüyorsan pazar yine boşsun. Pazar ne yapacaksın? A V M'ye mi gidecektin? Yani gezilecek Ankara'da. Ankaralar ne yapıyor? A V M'ye gidiyor arkadaşlar. Öyle. Yani o yönden tabii ki şanslıyım. Şanslıyız o konuda. Yazan arkadaşlar da var, Esma Hanım denizli yerde yaşıyorsunuz çok şanslısınız diye. Çok şükür. Yani evet. Bence de şanslıyız. O konuda şanslıyız yani. Şimdi ne diyorsunuz? Beni bir heyecan basıyor. <laughs> Şu dolap, şu dolap nasıl olacak acaba? Şunları yerleştireyim. O zamana kadar da bir yarım saat falan geçer. Bir yarım saat sonra takayım. Şöyle çekeyim size. Şimdi alt tamamen boş. Oraya biliyorsunuz kahvaltılıklarımı koymuştum. Şimdi orası tamamen artık çözüldü. Artık soğutmuyor. Balkon daha serin. Balkona koydum. Ama bir gün daha dayanmaz bence. Tereyağı yumuşadı. Kaşar bayağı bayağı yumuşak. Bir gün daha durmaz. Bizim yarım mayonezimiz vardı. Sabah kızartma yaptım. Patates falan kızarttım işte. Dedim ki yemeyin. Sofraya getirdim ama hani ne olur ne olmaz yemeyin. Bunu da bugün aldım. İşte almasam da olurdu aslında. Mecburen bizimkiler sandviç yapacaktı. Sandviç ekmeği aldım. Yani burası şey mi aslında böyle bir rafmış gibi kullanılıyor şimdilik. Arkadaşlar inşallah bizi üzmez ya. İnşallah. Hadi bakalım. Ben şuraları bir toparlayayım. Çayımızı doldurabilirsin. Fıstık mı mısır mı dedim. İkisi de dedi. <laughs> Taktık bakalım fişi. Bakalım. Şöyle bir yarım saat, bir saat sonra belli olur ne oldu. Ay, korktu bu da. Normalde bitti ama hani açmayınca böyle sürekli çeviriyor ya. Normalde bitti. Onun zaten onu açmak için geldim. Suyunu falan boşaltacağım. Şimdi arkadaşlar normalde hemen takar takmaz zaten kendisini göstermiyordu arızasını. Yani böyle bir, bir iki saat takılı kalması gerekiyordu. Yine aynı arızayı verdi. Aradık servisi. Yarın getirecek parçayı. Burada takılıyormuş. Yamuk duruyor muyuz? Evet. Şöyle. Hı. Burada takılıyormuş. Yani getirip takılacak şeyini. Hmm. Neydi o? İşte o size gösterdiğim arkadaki şeyini, motorunu değiştirecek arkadaşlar. Ana motor değil. Bizim buzdolabının üzerinde normalde on yıl garanti yazıyor. on yıl motor garantisi biz, bize satarlarken de öyle sattılar. Bundan bahsettim mi? Bahsetmiş olabilirim.
Ama işte bu ana motor olmadığı için o garantiye girmiyormuş. Hani o on yıl garantisine girmiyormuş. Zaten garantisi bitti de. O on yıl garantinin içerisine ana motoru giriyormuş arkadaşlar. Neyse artık yani yapacak hiçbir şey yok. Yarın gelsin yapılsın inşallah. Ekran kartıyla alakalı bir şey değildir. Yani umarım sonuca ulaşılır <laughs> yarın. Saat ona geliyor. Ben bugün nevresimleri falan hep yıkadım. Bu kaçıncı kurutma biliyor musunuz? üç herhalde. Onları hep kuruttum kuruttum. Yerlerine yerleştirdim. Ee, şimdi nevresimleri geçireceğim. Şunları katlayacağım. Bunları götüreceğim. Sonra nevresimleri yerleştireceğim. Pazar gününün yoğunluğu. Çamaşır yoğunluğu. Yani önceden güneş alıyordu ya balkon, hemen hepsini hallediyordum. Yani çok az nemli kalıyordu. Sonra yine kurutmaya atıyordum tabii ki. Hem tozunu alsın hem tamamen kurusun, nemli kalmasın. Çünkü dolabın içerisinde kokuyor nemli kaldığı zaman. Birkaç kez böyle kurut diye kaldırdım çünkü ben. Çamaşırlar nem kokuyor. O yüzden tamamen kurusun diye mutlaka atıyordum ama şu iki gündür yağmurlu arkadaşlar. Cuma gününden beri, hatta belki perşembe gününden beri yağmurlu. Değil mi? Ya da cuma gününden beri. <laughs> Hatırlamıyorum. Öyle olunca çamaşırı kurutmak da zor oldu. Yine ilk nemi gidiyor, bayağı gidiyor. Sonra buraya atıyorum işte, kurutuyorum ama hani iş-, işin içerisine nevresimler falan girince bayağı bir sıkıntı oldu. Neyse, yarın kaçta gelecek bilmiyoruz. Umarım sabahtan gelir de. Yani ben kahvaltı yaptıktan sonra veya yapmadan önce gelir de erkenden işini halleder gider. Arkadaşlar. Hmm, bu arada yumuşatıcı çok güzel kokuyormuş. Bakın kurutmadan çıktı, hala kokuyor. Memnun kaldım yani. Kemal hala şey izliyor. Video izliyor. Nasıl takılıyor diye. Evet, bu tamam. Şunun haznesini temizleyeceğim ama önce şunları bir götüreyim arkadaşlar. Tozmasın. İyi ki takmışız arkadaşlar. Yoksa yarın takacaktım. Yarın böyle onun şey olması, arıza göstermesi en az bir iki saatti. İyi ki şimdiden takmışız yani. Haberimiz olmuş ki yarınki adamı ayarlayabildik. Çünkü servis, buradaki servis de çok yoğunmuş. Zaten o gün de hem şey, Kemal dükkana gitti ya, telefonları açmamışlardı. O gün de çok yoğunlarmış. Yani o gün çağırsak bile o gün gelemeyeceklerdi. Evet. Şurayı bir süpüreyim.
Hı. Bozuk para bile var. Buraya düşmüş. Hallettik. Burası tamam. Şurayı da yıkayayım. Şunları. Bitiyor. Evet, bitti. Burayı da hallettik. Şimdi gidip nevresimleri takayım. Böyle kafam rahat bir şekilde oturayım, kahve içeyim. Ee, artık yarın görüşürüz arkadaşlarım. Yarınki gelişmelerle, son dakika haberlerle beraber karşınızda olacağım efendim. Maya'yı yine çekemedim. Maya sürekli uyuyor. Gündüz biz bayağı oynadı. Sabah kahvaltıda bayağı hareketliydi. Hepimiz evde olunca çok mutlu oluyor hafta sonları. Ceylin eve gelince çok mutlu oluyor. Ama bu saatlerde genelde uyuyor. O yüzden size yani videonun kapanışında çokça çekemiyorum. Neyse, yarın çekerim umarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Benim bu yaşadığım sorunla alakalı birçoğunuz aynı sorunu yaşamışsınız. Hatta birçoğunuz beş yılda, yedi yılda bir üç kere motorunun değiştiğini söylemişsiniz. Sizin bu yorumlarınızı okuyunca ben de korkmuyor değilim. Yani tabii ki bildiğimiz markalardan şaşmamak lazım. Biz de Kemal direkt arızayı verir vermez bunu söyledi yani. İşte bildiğimiz markalar, bu bilindik her zaman büyük beyaz eşyaların büyük isimli olan markalardan şaşmamak gerekiyor. Herhalde. Ha, uyanmış bak, Kemal kovalıyor. Dur getireyim. Uyandı mı?
Ne?
Ay benim aşkım uyanmış. Ay benim aşkım uyanmış.
Peki.
Uyanmış teyze hoşları.
Buzdolabının içi nerede? Arkada mı?
Hayır, yan tarafına koydum. Minnoş, minnoş, minnoş. Minnoşum. Akşam Maya'yla bayağı bir şey yaptık. Derin mevzular konuştuk, onunla sohbet ettik akşam, değil mi Maya? Balkonda.
Artık yapacak bir şey yok. Bakalım biz neler yaşayacağız. Yani um- umarım hani öyle bir şeyler olmaz da arkadaşlar. Görüp görebileceğimiz son arızası olsun inşallah. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi bir hafta olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.